Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Tek başımayım, bir de ilk kez sizinle Minecraft oynuyorum. E biz bayağıdır oynuyoruz abimle. Şurada abimin evi. Bu arada kasabilir. Böyle birlikte böyle merdiven yaptık. Nether'a gittik falan. Bu arada arkadaşlar bu kırık portaldı. Biz düzelttik. Hatta size şöyle birazını Nether'dan bulduğum eşyaları göstereyim. Böyle şunu İpek dokunuş bir. Bunu da buldum. Bunu da buldum. Yani çoğu şeyi orada buldum. Çünkü orada bir şey bulduk. Vahşi piglinlerin yaşadığı yer. Şöyle şurayı koyayım. Abim gereksiz yere koymuş. Arkadaşlar videoyu açmadan önce şöyle şurayı yaptım. Hatta göstereyim. Ne arıyor benim evimde? Böyle evimi iki katlı yaptım. Bir tane çok yukarı manzara gibi olmasını istedim şurayı. Ama tabletimde fazla yukarı gözükmediği için, ya fazla uzağa daha doğrusu, şöyle göstereyim. Şurada abimin evi. Önüne burada benim evim de biraz kötü duruyor. Şöyle ağaçlar koymuş. Abim evime ne yapmak istiyorsa artık. Şöyle bir manzarası var. Şimdiki amacım fazla bir şey yapmak istemiyorum. Daha çok şey yaptığım için daha ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle bir şey diyeceğim. Olmadı. Zombi sesi geldi. Yavaştan bir karartı var gibi sanki.
Arkadaşlar bu arada bu ne arıyor burada? Şöyle bir dakika bir dakika. Şu ağaçları ekeyim. Şu anlık Nether'a gitmek istiyorum. Daha doğrusu gideceğim de. Ya biz bayağı oynadığımız için abimle şöyle e, çoğu şeylerim bitti. Böyle hiç zırhım falan kalmadı. Kılıcım kalmadı. Şimdi diyeceksiniz bu sandığında eşyalarım var. Ama ben bu sandıktaki eşyalarımı bir saklı bir yer yapıp koymak istiyorum. Böyle açıkta durmasın. Şimdilik kendime bir tane kılıç yapayım diyeceğim de demir yapacaktım. Demirim yok. Benim demirim kalmamış. Mecbur o zaman taştan yapayım. İdarelik. Altından falan yapsam hemen kırılır. Şöyle Nether'a gidelim. Arkadaşlar bu arada ben bulduğumuz kalenin yerini biliyorum. Ve biz Nether'a gittiğimizde portalımıza Ghost saldırıyor. O yüzden kırılıyor. Ne oluyor be? İnek sesi ne alaka? Zombi gelmiş buraya. No, abim bunları nasıl getirmiş buraya? Gitmeden öldüm. Daha doğrusu tam gittim öldüm. Ya da fikrimi değiştiriyorum. Nether'a gitmek istemiyorum. Çünkü Nether'da ya diyeyim kale bulmaya çalışsam bulamam. Çok uzun sürer. Video da çok uzun sürer.
Bilmiyorum ne yapacağım. Ee, şu anlık sıkıntılı madenimiz yok. Az önce dediğim gibi demirimiz yok. Şurada lama var. Benim buradan bir yerden aşağı ineceğim. Aşağı inme yerim vardı daha doğrusu. Daha burayı düzeltirken yok mu oldu? Nerede ya? Arkadaşlar bu sandıkta da şey var, toprak. Hatta ya koymayacağım, şunları koyayım. Çünkü toprak bazenleri blok gerekiyor. Ya çok gıcık oldum. Şunu koy. Şu suyu al ya. Çünkü kötü duruyor burada. Burada deniz var. Valla tam tatillik yer. Aa, pembe koyun çok nadir bu. Hiç görmemiştim. Lan bana, bana bak ya. Lan. Arkadaşlar siz pembe koyunu zor görüyorsunuz. Ben gidiyorum, öldürüyorum. Pembe yünüm oldu. Biraz yemek toplayacağım. Ya bir maden diyorum, bir yemek diyorum. Sizin de kafanız karıştı, benim de kafam karıştı. Ya yemek sıkıntısı var. Ama tarla yapmıyoruz. Ben evimin yanına tarla yapacağım. O yüzden hem çiftlik hem tarla olsun. Güzel. Fikirde. Şimdi bu tohumları nereden bulacağım diyeceğim. Kolaymış. Buluyorum hemen. Normalde video çekmeden denesem bir saate bulurum. Şimdi sizin şansınıza hemen buluyorum. dokuz tane olmuş. Bir de dop dolu. Her yerde.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir anda karıştırdım. Sonra hatırladım. on iki tane, on yedi tane. Bakayım. Ha, üstteki oduna bakmışım yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar bu videoya iki like gelirse bu videonun ikincisi gelecek. Belki abimle gelir. Bilmiyorum. Ya da abimle gelmez yani. Çünkü abim çok troll yapıyor. on altı saniye şu anlık biz bir kuralım tarlamızı. Sonrasında bakarız. Acaba nereye kursam? Şimdi o da var. Bir yere kuracağım. Su sıkıntısı yok. Zaten kova var, su var. Sen şurada hemen su dolu. Arkadaşlar bu arada tarla yapıyoruz ve abim geldi odaya. Arkadaşlar tarlayı diğer videoda yapıyorum. Ya da şu an görüşürüz. Diğer videoda görüşürüz.